Artan enflasyon karşısında alım gücünü koruyamayan vatandaş çareyi borçlanmakta buldu. Bankalardan aldığı kredi ve kredi kartı borçlarını ödeyemeyince icra dosyaları kabardı. Ocak-Ağustos döneminde yeni eklenen icra dosyası sayısı ise dokuz milyonu aştı. Kentin nabzını tutacağız, vatandaşlara soracağız. Sizce icra dosyaları sayısındaki bu artışın sebebi nedir? Efendim, mahkemelerdeki icra dosyaları Ocak-Ağustos döneminde dokuz milyon artış gösterdi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben diyorum bunlar hükümetin suçu, vatandaşın hiçbir kıymeti yok, devlet silsin. Biz onu istiyoruz. Başka bizim isteğimiz çok. Biz, ben emekliyim. Ben yedi, yedi buçuk milyon para alıyorum. Geçinemiyoruz biz. Anlatabiliyor muyum? Ha bu.
Geçinemediğiniz için vatandaş borçlanıyor mu?
E tabi. Ne için borçlanıyor? Herhalde keyfi için kimse borç altına giremez. Ben öyle düşünüyorum. Benim düşüncem o. Vatandaşa yardım olsun. Yardım etsin devlet. Ha, sosyal devlet ise öyle yapılması lazım.
Çok teşekkür ederim.
Bizim isteğimiz bu. Bu yönde. Devlet bize yardım etsin.
Çok teşekkür ederim.
Bunu dokuz milyon bağlamışsa neye bağlayayım? Yoksuzluktan bağlanır. Başka neye bağlanır? O adamlar işi olsa işin başında olur. Hiçbir mahkeme olmaz. Hepsi de fakir aile çocuğu. Başka bir şey yok. Hep gariban aile çocuğu var. Zengin aile çocuğu çok şükür orada yok.
Peki icra davalarının bu kadar artması neyin göstergesi?
İcralar ev kiraların yüksek olduğuna dolayısıyla şeydi. Bir de faizin yüksek olduğu için. on lira alıyor, yirmi lira ödüyor geri. Bu sefer ödemeyince asgari ücreti düşük olursa tabii ki icralar yükselir, taban yapar.
Peki nasıl çözülür efendim bunlar?
Bu çözülmek abi bir kere dolara, kara borsaya el atması lazım devlet. Hükümet orada bunu durduracak. Faiz yükseği de almayacak. Onu da biraz düşürmesi lazım ki dengelesin. Asgari ücreti on bir lira, dört yüz lira alıyor adam, on bir buçuk de. Ev kirası olmuş on beş bin lirayı. Bu nasıl ödeyecek?
Haliyle vatandaş borçlanıyor mu?
Daha çok borçlanacak vatandaş. Şimdi bu iyi gündür. iki bin yirmi dörtte bakacağız. iki bin yirmi dörte girelim. Ha, A'da Z her şey yükselecek, yükselecek. Daireler olacak sekiz trilyon. Ekmekler olacak on lira, on iki lira olacak. Asgari ücrete ne verecek? Yüzde beş zam. Yani çünkü dengeleyecek. İşverenler de bunu vermiyor. Vermeyince ne olacak? Garibanlar yanacak. Bak yüzde sekseni bekar gençler var. Evlenemiyor. Niye evlenemiyor? Bir damat elbisesi olmuş yirmi bin lira T L. Bir ayakkabı olmuş on beş bin T L. Bu genç nasıl evlenecek? Bunu mümkündü yani. Bu ekonomi çözülmez. Abi. Bu böyle, bu düzen böyle gider yani.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, saygılar. İnşallah televizyonda da çıkar Allah'ın izniyle. Gençler de şeyler.
Mavi Karadeniz T V abi. Mavi Karadeniz T V.
Mavi, mavi.
Mahkeme neden olabilir? Yani Türkiye'nin zaten düzeni bozuldu. Hiç ne adalet kaldı ne saygı kaldı, hiçbir şey kalmadı. Herkes karman çorman oldu. Ya birileri buna bu dur desin ya da elinden gerekeni yapsın.
Uyuşmazlık, yani iki tarafında uyuşmazlığı. Birçok sebep var aslında. İşte en başta uyuşmazlık. İki tarafında anlaşamaması. Birçok sebep var. E, toplumun sinirli halleri, e, egolar daha çok. E, bunun gibi birçok sebep
Ekonominin bir etkisi var mı sizce?
vardır. İşte o da zaten en büyük etken. E, toplum genelde sinirli. Herkes benim dediğim olsun. E, tahammülsüzlük. E, birçok sebep.
Peki ilerleyen dönemlerde bu dosya sayısında azalma, vatandaş üstünde bir rahatlama için bir çözüm öneriniz veya bir öngörünüz var mı?
Vallahi çözüm e, ekonomik olarak rahatladı mı zaten diğerleri çözülüyor. En başta ekonomik sıkıntı geliyor.
Bu artışların sebebi eğer böyle kalırsa gene iyi. Daha da artacak gibi gözüküyor. Çünkü ekonomi durumu çok kötü olduğu için insanlar kredi, bankalara borçlanmak zorunda. Yaşamak zorunda insanlar. Sürekli tüketiyorlar ve bu ekonomi düzelmiyor. Fiyatlar, artışlar, her şey birbirine girmiş şekilde yani. Toparlaması da çok zor. Kolay değil. Gerçekten kötüye gidiyor durum yani. Yani ben bilmiyorum, ekonomi durumunun düzelmesi lazım. Bu şekilde yani düzelecek gibi de değil. Her şey.
Peki nasıl çözülür efendim?
Yani nasıl çözülür bu hükümetin belki değişmesi mi lazım artık yani, çünkü yürütemiyor. Herkes ortada, durumlar çok vahim gerçekten. Hiçbir şey istediği gibi insanların olmuyor. Kiralar, artışlar, yiyecek, gıda sektörleri, bunların takipleri eksik olmayınca insanlar yaşamak için bankalara başvuruyorlar. Yaşamak zorundalar. Ondan sonra da tabii kredi borçları, öde, ödememezlikler, mahkemelerde bir sürü olaylar yani. Bu şekilde bu artış sürmeye de devam edecek gibi yani. Yani gerçekten çok zor.
Halkın nabzını tuttuk, vatandaşlarımıza sorduk. Mahkemelerdeki icra dosya sayısının artışını artan enflasyona bağladılar.